Hırsız, katil, yobaz AKP, şeriata faşizme, karanlığa geçit yok. Cemevine kalkan eller kırılsın. Eşit yurttaşlık, aydınlık Türkiye. Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Eşit yurttaşlık, aydınlık Türkiye. Eşit yurttaşlık, aydınlık Türkiye.
Basına ve kamuoyuna. Dün İstanbul'da Gazi Mahallesi'nde Cizre ve Sur'da yaşanan ablukaya ve katliamlara karşı protesto yürüyüşü düzenlemek için Gazi Cemevi'nin önünde toplanan kitleye polis tarafından zırhlı araçlardan ateş açılması sonucu 4 vatandaşımız yaralanmıştır. Yine dün Nevşehir'de Hacı Bektaş Veli Türbesi'nde ibadet eden Alevi yurttaşlara karşı bir saldırı girişimi olmuştur. Akşam saatlerinde Hacı Bektaş Veli Türbesi'nde kimliği belirlenemeyen bir şahıs ibadet etmekte olan Alevi yurttaşlara türbe içerisinde ibadetin yasak olduğunu ileri sürerek ibadetlerini engellemeye çalışıp türbenin kapılarını kapatıp türbe içerisinde insanlara sözlü ve fiziki engellemeye çalışıp saldırıda bulunmuştur. Olay yerine gelen polislerin koruması altında türbeden uzaklaştırılmıştır.
Cemevine uzanan eller kırılsın. Cemevine uzanan eller kırılsın. Cemevine uzanan eller kırılsın.
Bunlar ülkede bir baskı ortamı oluşturan gerici, yobaz takımının ne ilk ne de son saldırıları. Ülkemizin aydınlık yüzü olan Alevilere karşı saldırıların son dönemlerde gittikçe arttığını hepimizin bildiği bir gerçek. Sadece son 3 ayda yaşanan örneklere baktığımızda bile bu tabloyu son derece net bir şekilde görebiliyoruz. Kasım ayının başlarında cübbeli, sakallı yobazlar Yozgat ve Sivas illerine bağlı Akdağ Madeni ve Şarkışla ilçelerindeki Alevi köylerine gelip köyde cami neden yok? Niye sakal bırakmıyorsunuz? Niye namaz kılmıyorsunuz? Bu köyde yaşayanların hepsi Alevi gibi mi soruları sormuşlardır. 30 Ocak günü Adana'da Hacı Bektaş Veli Kültür ve Tanıtım Derneği'ndeki cem töreninden sonra ellerinde Kur'an'la gelen 6 kişi cem töreninin İslam'da yeri yok diyerek derneğe baskın düzenlemişlerdir.
İkisi sakallı bu kişiler içeride kalanlara Kur'an'ı göstererek cem töreninin İslamiyet'te yeri yok. İslamiyet bu değil. Kur'an'da böyle bir ibadet şekli yok demişlerdir.
Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Memleketimizdeki laik ve aydınlanmacı birikime savaş açmış olan AKP düzeni tüm ülkeyi başında Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yer aldığı bir tekkeye dönüştürmekte kararlıdır. Yine son günlerde uygulamaya konan Cuma namazı genelgesi toplumsal yaşamın dini kurallara göre düzenlenmesine ve ülkeyi topyekün dinselleştirmeye yönelik atılan ciddi adımlardan biridir. Yine ülkenin tacizle, tecavüzle bedenleri üzerine kurulmaya çalışılan, tahakkümle eve kapatmaya çalışarak dize getirmeye çalıştıkları kadınlarını bu sefer de pembe taksilere bindirmeye çalışarak ayrımcılıkta geldikleri noktayı ortaya koymuşlarıdır. Babalarının kız çocuklarına şehvet duyabilecekleri fetvasını veren Diyanet İşleri Başkanlığı'nı gericiliğin başına geçirmişlerdir.
Katil, faşist, AKP! Katil, faşist, AKP! Katil, faşist, AKP!
Peki istediklerini yapabilecekler midir? Bu ülkenin, bu memleketin onurlu insanları buna boyun eğeceklerdir. Bu gerici yobaz takımının beklentisi bu olabilir. Ama fena halde yanılıyorlar. Bu memleketin gerçek sahipleri, yani bizler buna boyun eğmeyeceğiz. Buna direneceğiz. Bu gerici dalgayı geri çevireceğiz. Aydınlanma bayrağını yükselteceğiz. Laiklikten geri adım atmayacağız. Bunların tüm hayatımızı dinsel kurallarla düzenleme girişimlerine engel olacağız.
Türkiye laiktir, laik kalacak. Türkiye laiktir, laik kalacak. Türkiye
AKP 13 senelik iktidarı süresince yargısıyla, bürokrasisiyle, ordusuyla devlet kurumlarında gerçekleştirdiği gerici kadrolaşmaya güveniyor olabilir. AKP 13 senedir taşeronluğunu yürüttüğü Türkiye'yi bir ılımlı İslam Cumhuriyeti olarak görmek isteyen emperyalist merkezlere güveniyor olabilir. AKP toplumsal yaşam dinselleştirdikçe emekçilerin daha kolay teslim alınacağını bilen ve bu yüzden kendisinden desteğini esirgemeyen sermayedarlara, para babalarına güveniyor olabilir. Fakat başaramayacaklar. Bunların hiçbiri memleketimizi dinsel kurallarla yönetilen bir ülke haline getiremeyecekler. Başaramayacaklar diyoruz. Çünkü biz saydıklarımızın hepsinden daha büyük bir güce, bu ülkenin ilerici birikimine güveniyoruz. Bugüne kadar tehditlerle, katliamlarla, linçlerle teslim alınamamış olan, daha dün Haziran direnişiyle AKP'nin oyunlarını bozan bu birikimin bugün de boyun eğmeyeceğini biliyoruz.
Tüm yurttaşlarımızı AKP düzeninin gerici dayatmalarına karşı memlekete sahip çıkmaya çağırıyoruz. Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Ankara Şube ve dost müsahip kurumlar.
Faşizme karşı omuz omuza.
Direnmeye devam. Direne direne kazanacağız.
Direne direne kazanacağız. Direne.